Bu girişten sonra kardeşlerim, yani ben şöyle bir birkaç tane ayet-i kerime yazdım. Allah'ın izniyle ilk defa burada bunu umum olarak ders yapacağım. Burada demek ki nasip oldu. Yani ben bir gün bir yerde oturuyordum kardeşlerim. Mescitte oturuyordum. Rabbim bazı ayet-i kerimeleri o anda aklıma getirdi. Ben de hemen kağıdı kalemi aldım, böyle yazdım. Dedim bak unutmayayım çünkü insan hemen unutuyor, biliyor musun? Ben not halinde yazdım. Yani benim dersimin içeriği kısaca şu. Bu derste herkes kendini bulur bu dersin içinde. Yani bir adam düşünün, bir insan düşünün. Bu dünyaya gelmiş ama ne yapacağını bilmiyor. Kimi seveceğini bilmiyor. Kimi sevmeyeceğini bilmiyor. Kime ibadet edeceğini, nasıl ibadet edeceğini bilmiyor. Soru soruyor, o sorulara Allah cevap veriyor Celle Celaluhu. Yani düşün, bir dünyaya gelmiş ama bilmiyor bir şey. O sordukça Rabbinden ona cevaplar geliyor. Kendisinden soru soruyor ve sonra her bir soruyu Rabbinden buluyor. Bakın kardeşlerim, inşallah kulaklarımızı çok iyi açalım. Benim okuyacaklarımın yani ehli olan anlar Allah'ın izniyle çoğu ben ayet-i kerimeleri anlayacak şekilde yazmaya çalıştım. İlk önce kardeşlerim, bir insan kendine ne sorar? Ya da ben kendime ne soruyorum? Ben kimim, değil mi? Ben kimim diye başlıyoruz biz. Ben kimim diye soruyorsun. Eğer insanın elinde bir vahiy, vahiy olmasa, ayet olmasa o insan kendini de tanımaz. Şimdi ben ke- kimim diye sorduğum zaman hemen Rabbimden bana bir ses geldi. Rabbimizden. Bana derken ayet-i kerimelerin içinden, ayetlerden. Rabbimiz dedi ki hel eta alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnna halaknahu min nutfetin emşacin nebtelih fecealnahu semi'an basira. Ben kimim dedim? Rabbim dedi ki ey insanoğlu, sen daha adı sanı anılmayan bir şeyken yoktun sen. Ben seni işitici ve görücü yaptım. Seni imtihan etmekteyim ve seni bir damla, bir karışık sudan yarattım. Ben kimim? Allah bana hemen dedi ki ey insan, ben seni yokluk aleminde daha sen adın sanın anılmıyordu. Ben seni yarattım. Seni işitir ve görür yaptım. Seni imtihan etmekteyim. Sonra dedim ki beni bu dünyaya kim gönderdi? Benim Rabbim dedi ki اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ ف۪ي اَيِّ صُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ. Ey Allah dedi, ey benim kulum, muhakkak ki ben seni yarattım, sana dilediğim sureti verdim, ben sana dilediğim bir şekli verdim, ben seni yarattım. Dedim ki ya Rabbi sen beni niye yarattın? Sen beni niye gönderdin bu dünyaya? Ne istiyorsun benden? Rabbim dedi ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ey kulum ben seni yarattım, Bana ibadet edesin diye. Ve sonra dedim ki ya Rabbi başka beni ne için yarattın? Rabbim dedi ki eni'budullaha ve ictenibu tağut. Sen bana ibadet edersin, tağutlardan da içtinab edersin. Ella tuşrik bi şey'en. Ve sen bana bir şeyi de ortak koşmazsın. Beni tevhid edersin, beni yüceltirsin. Peki dedim ki ya Rabbi kendini bana biraz tanıtır mısın? Ben seni nasıl tanıyabilirim? Bana kendini biraz anlatır mısın? Rabbim dedi ki inni enallahu rabbul alemin. Ey kulum ben alemlerin Rabbiyim. İnneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni ve akimi salate li zikri. Ey kulum muhakkak ki ben ilahım, gerçek ilahım. Ben seni yarattım, sen bana ibadet edersin. Ya Rabbi kendini biraz daha tanıt dedim. Rabbim dedi ki Celle Celaluhu Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ey kulum ben benden başka ilah olmayanım. Hay ve kayyum olanım. Devamlı diriyim, devamlı ayaktayım. Beni bir uyku tutmaz, bir uyuklama tutmaz beni. Ve göklerde yerde ne varsa bunların tamamı benimdir. Ve Rabbim dedi ki in techere bil kavli fe innehu ya'lemu sirra ve ahfa. Sen kendi sözünü açıkla ya da bunu gizli konuş. Gizlinin gizlisi bile olsa ben bundan haberdarım. Ve Rabbim dedi ki ma yekunu min necva selasetin illa huve rabi'uhum ve la hamsetin illa huve sadisuhum. Eğer sen üç kişi gizli konuşursan senin dördüncün benim. Eğer beş kişi olursan altıncınız benim. Ve nerede olursanız olun mutlaka ben sizi bir gün bir araya getireceğim. Toplayacağım sizi, cem edeceğim. Sonra dedim ki ya Rabbi sen çok yücesin. Ben seni görmek istiyorum. Bana kendini gösterir misin ben seni göreyim? Rabbim dedi ki la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Ey benim kulum hiçbir göz beni idrak edemez. Hiç kimse beni göremez. Ve huve yudrikul ebsar. O ama ben sizin bütün yaptıklarınızı bilirim, görürüm. Bütün gözlerden de haberdarım. Ve Rabbim dedi ki ey kulum sadece sen değilsin beni görmek isteyen. Senden önce Musa diye bir peygamber kulum vardı. O da beni görmek istemişti ama kesinlikle ben ona da demiştim ey Musa sen mümkün değildir beni göremeyesin, görmeyeceksin. Peki dedim ya Rabbi ben seni göremem. Bana biraz varlığının delillerini anlatır mısın? Biraz kendini bana varlığının alametlerini anlatır mısın? Rabbim dedi ki ey kulum haza halkullah. Şu gördüklerinin tamamını ben yarattım. Eruni maza halaku minel ardi em lehum şirkun fi semavat. Söyle bakalım bu yeryüzündekiler ne yaratmışlar? Bir sinek mi yaratmışlar? Bir sineğin kanadını mı yaratmışlar? Ve Rabbim dedi ki sen benim varlığıma şunlarla delil bulabilirsin. Ben o gökyüzünü direksiz nasıl ayakta tutuyorum? O sularınızdan kimini nasıl tatlı, kimini tuzlu yaratıyorum.
O hayvanlardan kimini uysal, kimini vahşi yapıyorum. Kimini karnı üzerinde süründürüyorum, kimini iki ayağı üzerinde süründürüyorum. Yılanlardan zehir çıkarıyorum, arılardan bal çıkarıyorum, o ineklerden de sizin için süt çıkarıyorum. Ve ey kulum sen görmüyor musun? O ateş, o taşın içinden ben nasıl bir ateş çıkarıyorum? O suyu gökyüzünden nasıl indirip yeryüzüne sizin için depo yapıyorum? Bunlar beni gösteren yeterli deliller değil midir ey kulum? Dedim ki ya Rabbi, gerçekten bunların tamamını sen mi yaptın? Bu kadar güç, bu kadar azamet, bu kadar büyüklük. Sen bunları yaparken yorulmadın mı? Bir yardımcıya, destekçiye ihtiyacın olmadı mı? Rabbim dedi ki وَمَا خَلَقْنَا سَمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ ف۪ي سِتَّةِ اَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Ey kulum, ben gökleri ve yerleri altı günde yarattım. وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Yaratırken bana bir yorgunluk da dokunmadı. Peki ya Rabbi, bir destekçin oldu mu yaparken bu kadar şeyi? وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِرٍ Allah dedi. Ey kulum, ben yaratırken hiçbirinizden destek de almadım. Hiçbirinden destek de istemedim. La şerike leh ve benim hiçbir ortağım, benim hiçbir yardımcım da olmadı ey benim kulum dedi. Peki dedim ki ya Rabbi, senden başka bir ilah var mıdır bunları yapabilecek olan? Senden başka bir ilah var mıdır? Rabbim dedi ki لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَ. Hayır hayır ey kulum. Eğer benden başka bir ilah olsaydı bu göklerin ve yerlerin düzeni allak bullak olurdu. Bunların tamamını ben yaptım. Fealun lima yurid ve ben dilediğimi de yapmaya güç yetirenim. Dedim ki ya Rabbi iyice anladım. Sen teksin. En yücesin, en büyüksün. Peki ben hangi sözlerle seni öveyim? Hangi sözler senin hoşuna gider? Rabbim dedi ki şöyle dersin. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbira. Ey kulum şöyle dersin. Çocuk edinmeyen, mülkünde, hakimiyetinde ortağı olmayan ve aciz olmadığı için bir ortağa ihtiyacı olmayan Allah hamdolsun de. Sen bu şekilde beni översin. Ve sonra dersin ki Allahu Samet, benim Rabbim Samet'tir, kimse muhtaç değildir dersin. Bu sözlerle beni yüceltirsin. Peki dedim ki ya Rabbi, bu dediklerini yaparsam, seni yüceltirsem, sen bana neler vereceksin? Ben ölüp gidecek miyim? Bana ne vaat edeceksin? Bu dediklerine itaat edersem? Rabbim dedi ki ve emma men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil heva fe innel cennete hiyel me'va. Ey benim kulum, eğer sen nefsinin arzularına göre değil, benim emirlerime göre yaşarsan, Benim makamımda, makamımdan sakınıp korkarsan senin barınacağın yerde cennet olur ancak ey benim kulum dedi. Dedim ki ya Rabbi cennet mi? Ya Rabbi cennet nasıl bir yer? Bana biraz anlatır mısın? Cennet nasıl bir hayattır? Rabbim dedi ki ey benim kulum ben sana cenneti anlatayım. Meselul cennetilleti u'idel muttakun. Fiha enharu min ma'in gayri asin. Ey benim kulum ben cenneti bakın sana nasıl sana nasıl anlatacağım. Orada sudan nehirler yarattım. Sütten nehirler yarattım. Sarhoşluk vermeyen şaraptan nehirler yarattım. Ve içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve baldan nehirler yarattım. Başka? Ve lehum rizkun fiha bukreten ve aşiye. Oraya girersen sabah akşam sen rızkın senin önüne gelir. Ella tecu'a fiha ve la ta'ra. Ve enneke la tezme'u fiha ve la tadha. Ey benim kulum oraya girersen çıplak olmazsın. Güneşte yanmazsın. Acıkmazsın ve susamazsın. Peki dedim ya Rabbi eğer ben cennete girersem tek başıma mı olacağım? Ben ne yapacağım orada ya Rabbi? Kimler olacak benimle beraber? Rabbim dedi ki وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَصِدِّقِينَ وَشُهَدَاءِ وَصَالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ey kulum eğer cennetime girersen bana itaat edersen, gönderdiğim peygamberime itaat edersen sen o gün peygamberlerimle olursun. Sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olursun. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Peki ya Rabbi benim eşim, dostum, ailem, çocuklarım da olur mu benimle orada? Ve yine Rabbim dedi ki وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ اَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Eğer sen cennetime girersen ehlinden, atalarından, neslinden de senin gibi ibadet ederlerse ben sizi ayırmamak üzere cennete bir araya getireceğim. Hep beraber olacaksınız. Dedim ki ya Rabbi ben buraya girmek için elimden geleni yapacağım. Bu güzel vaatlerinden sonra, bu güzel anlat, anlattıklarından sonra. Ve Rabbim dedi ki وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْض. Ey benim kulum, sadece cennete girmek için yar, hazırlık yapma. Orayı kazanmak için koş dedi benim Rabbim. Koş. Çünkü onun genişliği göklerle yerler kadardır. Onun genişliği göklerle yerler kadardır. Ey benim kulum oraya girmek için koş Rabbim buyurdu Celle Celaluhu. Ama dedim ki ya Rabbi ben bunları yeni öğrendim, yeni duydum. Ben daha öncesinden gafil ve cahil yaşadım. Ben çok günahkarım, çok hatalıyım. Ben günahlarımdan tövbe edersem bir daha sen beni oraya koyar mısın ya Rabbi? Ben çok hatalar işledim. Rabbim dedi ki ey benim kulum senin sevineceğin bazı sözler ben sana söyleyeyim.
Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey benim kulum, sen bana samimi tövbe edersin. Asa rabbukum en yukeffire ankum ve yudkhilekum cennetin tecri min tahtihel enhar. Eğer sen samimi tövbe edersen ben zemininden devamlı ırmaklar akan cennete seni koyacağım. Sonra Rabbim buyurdu ki yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Ben senin günahlarını iyiliklere tebdil edeceğim. Ve sen tövbe edersen bana dönmek için muhakkak ki sen beni çok bağışlayan göreceksin. Eğer sen bana şirk koşmasan bir şeyi, sen kıyamet günü dünyalar kadar günahlara gelsen ben yine seni bağışlayacağım ey kulum, Rabbim dedi. Peki dedim ki ya Rabbi, ben tövbe de etmesem, bu dediğin diyarı kaçırsam cenneti, başka gidecek bir mekanım var mıdır? Başka bir yere girer miyim ya Rabbi? Rabbim dedi ki فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Eğer sen de taşkınlık yaparsan, tağutluk yaparsan, nefsin arzu ve isteklerine göre yaşarsan ve dünyayı da ahirete tercih edersen, o zaman da senin barınacağın yer ancak cehennem olur. Ancak ateş olur. Ya Rabbi cehennem mi, ateş mi? Onu lütfen bana biraz anlatır mısın? Kim oraya girecek? Ne yapan oraya girecek? Bana anlatır mısın ya Rabbi? Ve Rabbim dedi ki اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Eğer sen bana bir şey şirk koşarsan kesinlikle ben sana o cenneti haram kılmışım. Sen bana ortak koşarsan bir şeyi kesinlikle ben sana o cenneti haram kılmışım. Ve sonra Rabbim buyurdu ki fi cennatin yetesâelûn anil mucrimin ma selekakum fi sakar kalu lem neku minel musallin ve lem neku nut'imul miskin ve kuna nahudu ma'al haidin. Eğer sen namazı terk edersen, eğer sen zekatını vermezsen, eğer sen batıl işler yaparsan, boş işlerle ömrünü bitirirsen, senin barınağın yer cehennem olur ey benim kulum. Sadece şirk değil kardeşlerim. Namazı terk edersen, zekatı terk edersen, bu dünya hayatını boşu boşa harcarsan, Rabbim buyurdu ki yine senin barınacağın yer sakar cehennemi olur. Müddessir suresine bakabilirsiniz. Peki dedim ki ya Rabbi, ben oraya girersem yiyeceğim içeceğim olur mu? Rahat eder miyim? Biraz dinlenir miyim? Devamlı mı kalırım? Rabbim dedi ki la yusminu ve la yughni min cu'. Sen o gün ne doyarsın ne senin açlığın gider. Leyse lehum ta'amun illa min dari'. Sen develerin bile yiyemeyeceği dikenler yemek zorunda kalırsın. Şeytanların başına benzeyen meyveler yemek zorunda kalırsın. Ve la sadikin hamim. Senin bir samimi dostun olmaz. Ve la yanzuru ileyhim. Ben sana samimi bakmam, yüzüne bakmam. Ve la yuzekkihim. Seni tezkiye etmem. O gün sana rahmetle bakmam. Sevineceğim bir haber de ben sana ulaştırmam. Eğer sen bu dediklerimden sonra bunları yaparsan, ey benim kulum, benden de sen bunları bekle.
Dedim ya Rabbi burası ne korkunç bir yermiş. Diken, şeytan başı, sonsuz bir ber- berbatlık. Ya Rabbi söz veriyorum. Oraya girmemek için elimden geleni yapacağım. Rabbim dedi ki Ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey benim kulum sadece kendini düşünme. Aileni de düşün. Enfusekum ve ehlikum nara. Ehlini, çoluk çocuğunu da o ateş için koru. Sakındır onları. Çünkü onun üzerine sert, çetin katı melekleri vardır. Asla bana isyan etmezler. Sadece demek ki kendini korumayacaksın kardeşim. Rabbimizin dediği gibi kendini ve ehlini Allah dedi koru. O cehennem üzerinde katı, sert ve çok çetin melekler vardır. Sonra dedim ki ya Rabbi peki ben önce aileme ne anlatayım? Önce ben insanlara ne anlatayım ya Rabbi bilmiyorum ki. Bilmiyoruz değil mi kardeşlerim? Allah bize bildirmese biz nereden bileceğiz? Ne konuşacağız? Kimle dostluk yapacağız değil mi? Ya Rabbi ben insanlara önce neyden bahsedeyim? Neyi anlatayım ya Rabbi? Ya Rabbim dedi ki ya eyyühellezine amenu. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum. Ey kulum sen bana malınla ve canınla cihad edersin. Ya eyyühellezine amenu. Ben sana ey iman edenler, Rabbim bize bana diyor, sana diyor. Ben sana öyle bir rehberlik söyleyeyim, madem dürüstsün, sen bana iman edersin, peygamberlerime iman edersin, malınla da canınla da benim yoluma cihad edersin. Ve sonra Rabbim dedi ki, ey benim kulum ilk önce insanlara farzları anlatırsın. وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيَ عَبْدِ بِشَيْءٍ اَحَبَّ اِلَيَ مِمَّا افْتَرَتُ عَلَيْهِ. Ey kulum ilk önce sen bana farzlarla yaklaşırsın. Farzlarla beni razı edersin. Farzlar ne? Namaz gibi, oruç gibi, haram yememek gibi, zekat gibi kardeşim. Rabbimiz buyurdu ki ilk önce bana farzlarla yaklaşırsın. Demek ki yapacağın ilk amel ne? İlk önce farzlarla Allah'a yaklaşmak. Farzlardan önce nafileler değil, nafilelerden önce farzlarla biz Rabbimize yaklaşırız. Celle Celaluhu. Sonra dedim ki ya Rabbi etrafımda bir sürü insan var. Ben onlarla nasıl konuşayım? Ailemle nasıl konuşayım? Annemle babamla nasıl konuşayım ya Rabbi? Rabbim dedik ey benim kulum İlk önce annene babana güzel davranırsın. Ve la tekul lehuma uffin ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Annene babana çok yumuşak davranırsın. Onlara of demezsin. Merhamet kanatlarını onlara indirirsin. Onların eziyetlerine sabredersin. İlk önce demek ki kime iyi davranacağız? Annemize babamıza kardeşlerim. Rabbimizin ayetinde geçtiği gibi. Sonra Rabbimiz buyurdu ki وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Hanımına da güzel davranırsın.
O bazı davranışları senin hoşuna gitmez ama sen farkında olmadan, bilmeden belki ben o hoşuna gitmeyen şeyde nice hayırlar yaratmışımdır. Ve aşiruhunne bil ma'ruf, eşinle de güzel geçinirsiniz Rabbimiz dedi. Peki dedim ya Rabbi insanlarla nasıl konuşayım? Rabbim dedi ki ve kulu linnâsi husna. İnsanlara karşı da çok yumuşak konuşursun. Lokman suresine geçtiği gibi Rabbim dedi ki insanlara tepeden bakmazsın. Sesini yükseltmezsin. Kibirli olmazsın. Malınla onlara üstünlük taslamazsın. Peki dedim ki ya Rabbi senin düşmanlarına da mı sevgi besleyeceğim? Seni sevmeyenler, sana düşman olanlar var. Onlara ne yapacağım? Rabbimiz dedi ki la tettehizu aduvi aduvekum. Hayır hayır ey benim kulum. Benim düşmanlarıma asla dostluk beslemezsin. Benim düşmanlarıma ve senin düşmanlarına asla dostluk beslemezsin. Yahudiler gibi, Hristiyan ve müşrikler gibi kardeşlerim. Eğer sen benim düşmanlarıma dostluk beslersen sen de onlar gibi müşrik olursun. Tevbe suresi yirmi üçüncü ayet. Maide suresi elli üçüncü ayet bakabilirsiniz. Allah'ın düşmanı Rabbimiz dedi ki benim düşmanlarıma da düşman olacaksın. Ve sonra Rabbim dedi ki ba'dukum evliya'u ba'd. Ama senin gibi inananlara gelince birbirinizin dostusunuz. Ve yu'thiruna ala enfusihim velev kana bihim hasasa. İhtiyaç içinde olsan bile kardeşlerini kendine tercih edersin. Canın çekmesine rağmen yiyeceğini onlarla paylaşırsın. Paylaştığın zaman onlardan bir karşılık ve teşekkür beklemezsin. Senin gibi inananlara mütevazi olursun. Onlara karşı izzet içinde, ikram içinde, muhabbet içinde olursun. Bu Rabbimizin Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayeti kardeşlerim. Peki dedim ki ya Rabbi sen bu dünya hayatını ne kadar güzel yarattın. Gecesini, gündüzünü, baharını, yazını ne kadar güzel yarattın. Sen bu dünyayı çok mu değer verdin ya Rabbi? Çok mu sevdin de böyle güzel yarattın? Rabbim dedi ki ey benim kulum dinle dinle. وَمَا الْحَيَاتُ dünya illa lehven ve la'iben. Ey benim kulum hayır hayır ben dünyaya değer vermiyorum. Benim yanımda dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Benim yanımda dünya sivrisineğin kanadı kadar bir değeri yoktur. Ben bu dünyayı yarattım, ona yarattığımdan beri bir defa dönüp rahmetle bakmadım. Dünya hayatı benim yanımda bir Müslümandan daha değersizdir. Bir Müslüman kardeşinin izzeti benim yanımda en üstündür. Ben bu dünyayı yarattığımdan beri Allah buyurdu ki rahmetle bakmadım. Onun için benim yanımda dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Peki dedim ya Rabbi neresi senin için önemli? Ona göre ben de hazırlığımı yapayım. Neyi seviyorsun ya Rabbi? Ve Rabbim dedi ki ve inne darel ahirete lehiyel hayvan lev kanu ya'lemun. Asıl ey benim kulum benim değer verdiğim yer ahiret hayatıdır. Eğer bilirsen. Ben sen orayı kazan diye yüz yirmi dört bin tane peygamber gönderdim. Bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin. Sen o ahireti kazan diye ben kitaplar gönderdim.
O gün için ben nice vaatlerde bulundum. Kafirlere cehennem vaadi, inananlara da cenneti vaat ettim. Eğer sen o ahirete bir amelle gelirsen bana Müslüman olarak, ben senin bir mükafatına on karışlık vereceğim ameline. Bir iyiliğini bazen yedi yüzle katlayacağım, bazen otuz binle katlayacağım, bazen bir gayri hesap vereceğim. Benim yanımda asıl olan ahirettir Rabbim dedi. Dedim ya Rabbi ben sana söz veriyorum. Senden cenneti duydum, cehennemi duydum, dünyayı duydum, ahireti duydum. Güzel olan ameli duydum, çirkin olan ameli duydum. Kimi seveceğimi, kimi sevmeyeceğimi duydum. Ben bunları asla unutmayacağım ya Rabbi, sana söz veriyorum dedim. Rabbim dedi ki وَكَانَ أَحْدُ اللّٰهِ مَسْئُولًا. Ey benim kulum, bana verdiğin sözle mesuliyet ister. Sadece söz verme, o sözün arkasında samimi ol. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Eğer sen sözüne sadık olursan benden de daha fazla sözüne sadık kimseyi bulamazsın ey benim kulum. Celle Celaluhu. Evet kardeşlerim, bu yazdıklarım hepimizin inşallah bilmesi gereken bazı meselelerdi. Dünyanın, ahiretin, sevmenin, sevilmemenin gerek, gereken kısımları Rabbimiz işte bize kardeşlerim kendi kitabında aslında meseleleri çok güzel anlattı. Anladınız mı? Biz meseleleri Rabbimize sorarsak hep cevabını alacağız yani. Bak şu an Allah için değil mi? Bu, bu yaptığım inşallah caiz olandır. Kişinin Rabbi ile konuşmasıdır kardeşlerim bu. Rabbi ile muhabbet etmesidir. Ben zamanın birinde bir yolculuk yapıyordum. Bir sanatçı var meşhur. Telef, o otobüs sona kadar sesi açmış. O şarkısında nakarat olarak şöyle diyor. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, beni niye yarattın diyor. İkide bir de onu tekrar ediyor. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, sen beni niye yarattın? Ya dedim akılsız adam. Bir kere Allah'ın kitabına sorsan değil mi? Allah'ım sen beni niye yarattın? Allah diyecek ki ben cinleri ve insanları ibadet için yarattım. Ya buna ne gerek var şarkı yakmaya, türkü yapmaya, kaset yapmaya değil mi? Bu kadar masrafa ne gerek var? Allah diyor ki ben sizi bana ibadet için yarattım. Bitti gitti kardeşler. İnşallah bizler de kendi meselelerimizi, kendi sorularımızı ilk önce Rabbimize soralım. Celle Celaluhu. Rabbimiz kendi kitabında buyuruyor ki Furkan suresinde ve kâle Rasûlü ya Rabbi inne kavmi tehazu hâzel Kur'âne mehcûra. Bakın kardeşlerim, davacı peygamber. Kıyamet günü Resulullah Efendimiz bu ümmeti Allah'a şikayet edecek. Ya Rabbi diyecek benim bu ümmetim bu kitabı terk ettiler. Başka kitapları okudular, başka kitaplara yöneldiler. Başka kitapları senin kitabın önüne geçirdiler. İbn-i Kayyim kitabında diyor ki rahimehullah, Allah'ım senin kitabını terk ettiler. Ayeti şu beş manayı anlatıyor. O biraz teferruatlı anlatıyor. Ben sadece özür diyeceğim. Okumayı terk ettiler. Anlamayı terk ettiler. Tedebbürü terk ettiler. Tefekkürü terk ettiler. İçtimai hayatlarına okumayı terk ettiler. Kıyamet günü Resulullah Efendimiz Allah'ın huzurunda bizi şikayet, şikayet ederse vay bizim halimize kardeşlerim, değil mi? Ve Rabbimiz kendi kitabında da diyor, o gün insan diyecek ki لَقَدْ أَضَلَّنِ عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَانِ. Allah bana bir zikir, bir kitap göndermişti. Ben o kitabı bıraktım, başka şeylere yöneldim. Onun için ben Allah için, bak şimdi çoğunuzu tanımıyorum kardeşlerim. Belki bir daha kıyamete kalır, kalır görüşmemiz. Ben size Allah'ın kitabına sarılmayı ve Resulullah Efendimizin sahih sünnetine sarılmayı tavsiye ederim. Bid'atlerin her türlüsünden sakınmanızı tavsiye ederim. Şirkin ve küfrün her türlüsünden kaçmanızı tavsiye ederim. Sonradan İslam'a sokulmuş, adına bid'at denilen, İslam'ı içten içe yıkan her türlü dalaletten de ben sizleri sakındırırım kardeşlerim. Alın size elinize Rabbinizin kitabı, alın size bir elinize Resulullah Efendimizin sünneti ve Resulullah buyuruyor ki onlar ta ki Kevser havuzuna kadar birbirine ayrılmazlar. Bu iki şeyi tanıyın kardeşlerim. Bu iki şeyle olaylara bakın. Bu iki şey, bunlar Furkan'dır. Kur'an Furkan'dır. Resulullah'ın sünneti delildir. İnsanın fehmini açan, ufkunu açan büyük bir delildir kardeşlerim. Allah'ın kitabı, hatta nasıl sarılalım? Addu aleyha bin nevaciz Efendimiz diyor. Azı dişlerimizle sarılalım. Yani Ali hocamız rahmetullahi aleyh derdi ki, Ali Küçük Hoca, Kur'an-ı Kerim'i bir elle sarılırsan, hadise bir elle sarılırsan, o diğer elinle millete tokat atarsın. Bu elinle hırsızlık yaparsın. İki elinle sarıl diyordu Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere Resulullah. Ta ki hayatına bir boşluk kalmasın diyor kardeşlerim.